Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden yine sizlerle birlikteyiz. iki bin metrekare, evet, bir adet tarlamızın tam önündeyiz. Ama tarla e, arsa sıfatında, arsa değerinde bir tarla diyebiliriz bu yere. Çünkü hemen yan tarafında bir parsel sonrasında imarlı alanlar başlıyor sevgili takipçilerimiz. Efendim yanında hemen dam var, bir sonrakinde evler var. Yaklaşık üç yüz metreyi bile geçmeyen bir mesafe yakınlığında, yani imar alanına çok yakın bir yer. Elektrik direklerini görüyorsunuz, tam böyle önünden geçiyor ve görmüş olduğunuz bu ana cadde kadastro yolu. Efendim tam kadastro yoluna cephe, böyle şu görmüş olduğumuz ağaçları şöyle gösterelim Emre Bey. Ağaçların sınırından böyle ileriye doğru dönüyoruz. Sola doğru, sola doğru tekrar. Karşıda çitlerimiz var efendim. O çitlerin sınırından yine buraya geldiğimiz zaman yine burası bir kadastro yolu. Yani burası ana kadastro yolu, yine bu aradan yine geçen bir kadastro yolumuz var. Ve iki yola, iki yola tam böyle cephe iki bin metrekare bir yer sunuyoruz sizlere. Efendim buraya birçok şey yapabilirsiniz. Birçok şekilde değerlendirebilirsiniz. Bura arazinin birazcık hafif böyle engebeli küçücük böyle yerleri var. Buraya böyle hafif düzlediğimizde, etrafında çevirdiğimizde, buraya da bir demir kapı, sürgülü bir kapı yaptığımızda çok güzel iki bin metrekare arsamız, evet tarlamız bize ait, hususi güzel, bize özel olmuş olur kadastro yolunun tam dibinde. Şimdi arkalara baktığımız zaman evet, e, böyle derin bir vadi var ve ormanların olduğunu görüyoruz karşıda. İleride, çok ileride böyle ileriye baktığımızda tepede rüzgar türbinlerinin olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Aslında burada çok güzel bir hava koridorunun olduğunun kanıtı. Efendim buradan böyle döndüğümüz zaman kadastro yolu, yukarıya baktığımız zaman da en tepede su deposu var. Yani elektrik, su sorunu olmayan, belki ileriki bir zamanda diyebiliriz. Yani ne zaman olur? Bir sene sonra mı? İleriki zamanlarda burası imara açılır mı? Burayı ileride eğer ki imara açıldığında burası hemen iki yan, yani bir parsel sonrasında imarlı arsalar ve imar sınırının tam dibinde iki bin metrekare. Evet, bu da çok güzel bir alan. Yani buraya bir ev kurduğunuzu düşünün. iki bin metrekare bahçeyi ağaçlarla donattığınızı, bir hobi bahçesi yaptığınızı, tavuklarınızı, işte köpeğinizi, hatta veyahut da birkaç kuzu, birkaç tane inek bile bakabilirsiniz. iki bin metrekare oldukça büyük bir alan. Hemen böyle yolun dibinde olması da çok güzel bir avantaj. Sevgili takipçilerimiz, Destan Emlak aracılığıyla ekranlara taşıyoruz. iki bin metrekareyi sizlere sunuyoruz. Birçok insanın talep ettiği bin iki bin metre gibi yerler.
Evet, bu da belki size göre. Efendim detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi almak istiyorsanız. E, fiyatı iç açıklamada yazılacak. Yaklaşık on yedi on sekiz kilometre gibi Balıkesir Gönen evet ilçesine yakın bir yerde ve tamamen böyle ormana, e, böyle güzel bir vadiye yapışık, güzel bir kadastro yoluna sıfır, elektrik direklerinin olduğu, suyun çok yakın olduğu bir yerde. Konum çok iyi, güzel, havadar bir yerde. Detaylı bilgi almak istiyorsanız arayın diyoruz efendim. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeneniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize her ne ederseniz saygı ve sevgilerimizi gönderiyorum. Sizleri Allah'a emanet.